Abdullah amca, hadi biz gidelim. Bu yemek beni darlamaya başladı. Biraz gezeriz. Ben arabayı hazırlıyorum.
Neden Keremcim?
Nehir'cim daha sonra devam ederiz.
Tamam. O zaman ellerinize sağlık Gülten teyzeciğim.
<clears throat> Ben seni bırakırım kızım.
Tamamdır.
Yarın şirkette konuşuruz.
Tamam.
Çok güzel bir yemekti abi.
Abdullah amca, benim için bu masadaki en güzel şey senin bu akşam burada olmandı.
Hakkını helal et. Bir şeyleri...
Eğri yoldan doğru yere varılmaz.
Feride! Feride!
Efendim Aziz?
Kol düğmelerimi bulamıyorum.
Hangi kol düğmeleri?
Bugün takacağım kol düğmeleri.
Nereye koydun?
Çekmece.
Daracık bir gönülle nefes alamaz hale gelmiyor musun? Sen vaktinin Yusuf'usun, gökyüzünün güneşisin. Şu dar bedenden, karanlık dar zindandan çık, güzel yüzünü göster. Bugünlük bu kadar yeter mi güzel çocuklar?
Eyvallah.
Allah razı olsun baba.
Allah sizlerden razı olsun. Dinleyen olmazsa anlatanın ne kıymeti var, öyle değil mi?
Necmi, biraz konuşalım.